Merhaba arkadaşlar. Bugün Side Antik Kenti'ndeyiz.
Önce giriş videomuz vardı ama onu birleştiririz artık. Şey, arabayla geldik ya buraya kadar.
Sinek geldi arkadaşlar. O yüzden oynamış olabilir. <laughs>
Ama durdur istersen ben buraya fotoğraf çekmem lazım. Şu köşe çok güzel mesela.
Evet arkadaşlar. Annem fotoğraf çekti diye. Yani annem fotoğraf çekti. Ara verdik.
Burada böyle satıcılar var.
Şimdi devam ediyoruz.
Göster.
Böyle yerler var. Arkadaşlar buraya da Labubu gelmiş. <laughs> Her yere geldiği gibi burada da varlar.
Dur dur ister.
Böyle yerler var.
Spor kulübü varmış.
Sufleci de sıra olmuş. Sufle market adımı bilmiyorum.
Şuradan bir şey almıştık geçen sene bak. Şey, iki sene önceki yani. Çok güzel şeyler var burada. Birazdan gösteririz gelin.
Evet, dönüşte içeri gireriz arkadaşlar. Böyle evler var.
Bayrağı var bak. Buraya Galatasaray bayrağı asmışlar bak.
Evet arkadaşlar. Gördüm babi konu.
Çok güzel bir ortam var orada. Canlı müzikle.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Tamam durdur sonra zaten.
Çok güzel mağazalar var böyle.
Hı?
Evet arkadaşlar, denize birazcık yaklaştık. Biz iki sene önce de buraya gelmiştik. Yine buralarda yürümüştük.
Ve çok beğenmiştik Side'yi.
Evet.
Herkese tavsiye ediyoruz. Gelip görsünler. Side Antik Kent'ini.
Evet. Side Antik Kent'ini annem görmenizi tavsiye ediyor. Evet arkadaşlar, biraz daha yaklaştık. Arkadaşlar he ay sandım ya. Işıkmış. <laughs>
Herhalde gün battı ama. Güneşi kaçırdık. Bu tarafta bir yerde.
Evet, güneşi kaçırdık arkadaşlar.
Bu tarafta.
İzlemeye gelecektik. Kaçırdık ama.
Yetişemedik azıcık.
Evet, yetişemedik.
Geçenkinde tam gün batımında buradaydık.
Evet, ben hatırlamıyorum ama annem hatırlıyor.
Arkadaşlar az önce şöyle bir ağaç gösterdim. Çok uzundu. Burada gemiler var. Gemi turları falan yaptırılıyorlar.
Gel buraya gel.
Gemiler burada devam ediyor.
Bir durdurup bizi bir...
Evet arkadaşlar, burada da deniz var. Çiçekler burada. Çok güzeller. Gemiler burada devam ediyor birazcık.
Sakin sakin anlatacağım. Üç kere beş.
Evet arkadaşlar, buraya geldik. Evet arkadaşlar. Buraya biz geçen sene, ay geçen sene diyorum, iki sene önce de gelmiştik dediğim gibi. Evet. Böyle. Burada da deniz var. Buradan da güneş batmıştı az önce. Evet. Burada da deniz var. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalımın adı Beriliçe'nin Sihirli Dünyası. Evet arkadaşlar, buradan da jet ski gibi bir şey gidiyor. Evet arkadaşlar, geri dönüyoruz. Arkadaşlar şimdi ekrana bir labubu gelecek. Evet arkadaşlar, ekrana gelen labubuyu bir e, mağazanın önünde gördüm diye çektim. Size de göstermek istedim. Evet arkadaşlar, dönüşte gireceğimiz yere geldik. Ay şuna bayıldım. Çok güzel. O kadar da güzel değil doğrusu. Ben bunları çok seviyorum. Bu da çok güzelmiş. Bunun benzeri e, ben, bende var. Böyle. Aa, arkadaşlar şurada kolyeler var.
Gel takip et beni.
Burada tekrar bilezikler var.
Gel gel.
Şunlar güzelmiş.
Ay şu çok güzel. Burada da böyle çantalar var. Ay çok tatlı bu. Oha arkadaşlar şu çok tatlı. Ay çakmak varmış arkadaşlar bunun içinde. Çakmak var içinde. Oha arkadaşlar kalemlere bakın. Benim en sevdiğim sınıf arkadaşım da bundan vardı. Açabilir miyim? Arkadaşlar şunlara bakın. Aa arkadaşlar. Ay şunu alayım. Bunun benzeri bende vardı. Ah. Ah. Bu ne be? Bu kopmuş mu acaba? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın. Şu anda ben arkadaşıma hediye bakıyorum. O da bana deniz simidi almış. O yüzden ona böyle hediyeler bakıyorum. Arkadaşım yeşili çok seviyor. Aa arkadaşlar aynaya bakın. Bekleyin. Böyle bir ayna herhalde. Evet arkadaşlar aynaymış. Çok tatlı.
Bu nasıl?
Arkadaşlar annem bunu dedi. Bence güzel bu. Bir arkadaşıma da bunu almalıyım. Çok seviyor Stitch'i.
Ha, tabii canım, hem bunu hem onu.
<laughs> Ay şuna bakın. Bunu da çok sever arkadaşım. Yeşil olsaydı severdi. Anne bunu da çok sever arkadaşım. Evet arkadaşlar burada da böyle şeyler var. Aa arkadaşlar bunlar ışıklıymış bakın. Evet arkadaşlar. Aa bunu çok sever. Arkadaşlar şuna bakın, çanta, bayıldım. Çok tatlı. Ama bunu teyzem de yapabilir. Şöyle bir Kuromi kafası yapar alırsam ona yapabilir. Burada böyle şeyler var. Şuna bakın.
Aa, spin neymiş? Arkadaşlar ben az önce bunları demiştim. Çok güzeller. Şöyle.
Bak bak.
Arkadaşlar Kuromi küfür mü ediyor? Bana mı öyle geldi?
Beri baksana, kapıların çok güzelleri var.
Bunu galiba kendime alırım.
Bak. Esleme de buradan alabilirsin.
Oha çok güzel.
Bir tane esleme al. Bir euroymuş.
Evet.
Bir tane esleme al.
Aa bunlar da var arkadaşlar. Bunlar da çok güzel.
Bir tane Eylül al madem. Üç tane al.
Hangisini alsam? Şunu alacağım arkadaşlar. Anne bu çok tatlı.
Çok güzelmiş renkleri.
Tut bir.
Ne yapıyorsun Beri?
Yani tut bir dedim. Allah Allah. Arkadaşlar bu ne?
Sen de bir tane parfüm al bari aşkım.
Arkadaşlar bu ne?
Ne ne?
Kedi popişi mi bu acaba?
Bak o arkadaşına böyle çanta alabilirsin Beri. Bunlar da uygun. Bak.
<laughs>
Bak bunlar güzel, istiyorsan al.
Yeşili var mı bunların?
Beri kapat şu videoyu anneciğim artık.
Evet arkadaşlar, arkadaşıma galiba bunu alacağım ben. Hem yeşil çok seviyor. Mavi mi bu bilmiyorum ama bunu çok sever bence.
Bunu alalım arkadaşlar.
Üstünde lekesi olmasın ha.
Ya baba.
Çorap.
Bunun lekesi var üstünde.
Arkadaşlar ben bunu da buldum. Yeşil bu da çok güzel.
Hadi hangisini alacaksın? Al bir tane arkadaşıma. Ya kırmızıyı mı alacaksın?
Bu mu? Bu üçünden biri arkadaşlar ama arkadaşım çok fazla yeşil seviyor.
Ay bir hadi kapat.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Patatesi çıkıyor.
Evet güzel alalım.
Yerine geri de giriyor.
dört beş euro.
Evet arkadaşlar ben e, bunlardan üç tane, bundan da bir tane aldım.
altı yedi euro yapıyor. Kaç para?
Bu arkadaşıma.
Bir tane daha aldı biri.
E, bir tanesi kuzenime, bir tanesi bana, bir tanesi de sınıf arkadaşıma.
Euro bir de bu beş euro.
Bir tane.
Arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar bakın kendime ne buldum. Benim ismim B ile başlıyor, o yüzden B'yi buldum kendime. Ay arkadaşlar Chanel. Arkadaşlar şunlara bakın. Bu değil de. Ya şuna bakın. Çok tatlı bu. Evet arkadaşlar o curcunadan çıktık.
Burası sen hesaplayalım.
Curcuna diyorum çünkü gerçekten de çok fazla kişi vardı. Evet arkadaşlar şimdi ekrana bizim arabayla gitmemiz gelecek. Onu başa koymayı unutmuşum. Özür dilerim. Şimdi koyuyorum.
Güzel mi?
Aa buradan hatırlıyorum.
Evet. Değişmemiş.
Anne yine böyle bir video çekmiştim.
Gelirken yürümüştük biz gene değil mi?
Evet. Gelen trene bak Beri.
Lira veriyor. sekiz lira veriyor.
Buralarda hala galiba kazı çalışmalar falan devam ediyor buralarda.
Hala. Güzeller burası.
Bayılıyorum böyle tarih kokan yerlere ya. Bak müthiş bir yer. Müthiş bir aurası var yani.
Rahat mısın yakışıklı?
Evet arkadaşlar, dönüyoruz.
Çıkışa geldim.
Çıkışa geldik.
Bir euro ne kadar falan?
Böyle minik minik ağaçlar var. Burada böyle hediyelik eşya, süs falan var. Dönüyoruz artık. Otelimize gideceğiz. Evet arkadaşlar, geldiğimiz yere döndük. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.